Basma.
Şu an Passau yolundayım. Mağdur bir durumdayız. Arka tekerimiz patladı. İki araba buradan Türkiye'ye izin, izin yoluna çıktık. A D A S'yi aradık. A D A S bize yardımcı olamadı ne yazık ki. Gelemediler, bizi bulamadılar gibi şeyler oldu. Sağ olsun e, Mesut abiye ulaştık. Mesut abi izin yolundan Mesut abiye ulaştık. Allah bin kere razı olsun kendisinden. Kendisine buradan çok çok teşekkür ediyorum. Allah dediğim gibi bin kere razı olsun. Ee, bizi hemen bir telefonla işimizi hallettiler. Şu an arkadaşım tekeri de göstersin. Şu an tekerimiz de takılıyor. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.